Bu saten bluzun bir kalıp harikası, ısrarla tavsiye ediyorum. Alın, bana teşekkür edeceksiniz eminim. Sateni muhteşem, yumuşacık, elektriklendirme yapmaz. Desen deseni zaten şahane. Model vücudu böyle kum saati gibi ortaya çıkaran bir model. Bakın şurada bir bağlama detayı var ya. Şuradan kuşak içeriden döndürüyorsunuz. Şuradaki parçayı buradan birleştirip kendi bel ölçünüze göre ayarlıyorsunuz. Muhteşem kalıplı. Kolların ucu şu şekilde lastikli, kurvaze yaka, polo yakalar. Enfes bir duruşu var. Kumaşı zaten dediğim gibi elektriklendirmeyen harika bir saten. Yağ yeşili tonlarında bakın, siyahlar, kahveler. Bayılacaksınız duruşuna. İddia ediyorum en çok kullandığınız ürünlerden biri olacak. Boy 65 santim. Düğünler, nikahlar, davetler yaklaşıyor. Tam da sezonu gelmişken bir tanesine şans verin, vazgeçemeyeceksiniz dediğim gibi. Small X large arasıdır bedenler, tam kalıptır. Small'u 38, medium'u 40, large'ı 42, X large'ı 44 bedene kadar öneriyoruz.